Yılmaz Özdil, Yeni Anayasa. Yeni Anayasanın taslağını ele geçirdim. Türk basınında ilk kez açıklıyorum. Madde 1. Türkiye Devleti bir cumhuriyettir. Madde 2. Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir. Madde 3. Türkiye Devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Dili Türkçedir. Bayrağı şekli kanunda belirtilen beyaz ay yıldızlı al bayraktır. Milli marşı İstiklal Marşı'dır. Başkenti Ankara'dır. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'dır. Madde 4. Anayasanın birinci maddesindeki devletin şeklinin cumhuriyet olduğu hakkındaki hüküm ile ikinci maddesindeki cumhuriyetin nitelikleri ve üçüncü maddesindeki hükümleri değiştirilemez, değiştirilmesi teklif edilemez. Madde 5. Gerisine ne yazarsan yaz fark etmez. Olsa olsa budur. Asrın liderimiz yürekleri yetse Cumhurbaşkanı istifa etmelidir diyecekler. Dediğine göre muhtemelen böyle bir anayasa kastediliyordur. Çünkü istifa etmenin suç olabilmesi için şahsım anayasası hazırlayıp değiştirilemez ve değiştirilmesi teklif bile edilemez madde koymaktan başka çare yoktur.